Merhaba arkadaşlar. Bugün size yaptığım uzun yapıyı gösteriyorum.
Taktiğe bak.
Bir önceki videoyu göstermiştim ama bu videoda onun bir farkı var.
Seni öldürmek istiyorum. <laughs>
Biraz daha fazla uzatmış olabilirim o yapıyı. Hep uzatacağım. Şu anda bu yapı dünya rekoru olabilir. Hiç üşenmeden yaptım bunu.
Oha!
<laughs>
Koş. Hayır, bırak peşimi.
Bu bütün denizleri kurutmaktan bile daha uzun olabilir bu.
Hayır.
<laughs>
Yes! Önüne blok koydum ya. Senin yüzünden. Of. Evet Göktuğ sen Roblox'u burada.
Kuzenimle falan oynayacağız bu sunucuda.
Ne yapıyorsun?
Nerede oldu? Nerede oldu?
Arkadaşlar, kuzenimi buradan 6 elmasa bindireceğim.
Büyük ihtimalle şu an Oo.
3 elmas diyordum, bunun 2 katını daha uzattım.
Yani devrimin Abi.
Şuraya balçık kalesi yaptım. Şuraya da garip bir yapı yaptım.
Aa, Axolotl buldum.
Şurada deneyim dolaşıcı yaptım.
Sen kendini öldür, ben evini öldürürüm. Sen bir kere öldüremiyorsun. Oha!
Arkadaş dur bir dakika ya.
Benim sandık sadece taşıyorum.
Yes.
Aslında kendimi hastanede.
Şunu da sizinle yapacağım şimdi.
Değil mi Göktuğ?
Bekle geliyorum Yusuf. Lan yoksa...
Yoksa evet ben de.
Tamam tamam tamam. Göktuğ gibi yok artık.
İçimde Nespresso lezzetiyle başlayan yeni günün heyecanı var.
Yok, bir tane yetiyormuş arkadaşlar.
İçimde İstanbul var.
Şuraya toprak koyalım. Arkadaşlar bu biraz uzun bir yapı, fazla uzun hatta.
Umarım öldürmemişsindir. Sen ne yaptın bu köyde?
Yani
Ekmek bıraktın lan.
Evet, ben zeki olsun. Alabilirsin onu.
Adam ya adam.
Açlık böyle bir şey oldu. Niye uğraş? Abi benim burada arkadaşım kaybettim. O arkadaşım artık benim olacak.
Şuraya elektrikli raylar.
Ben Axolotl istiyorum. Hayır, olarak hayatta Oha!
Evet, tamam.
Ne? Ben Stronghold'u falan mı buldum oğlum? Niye? Yürü git.
İnanmam.
Silverfish çıkıyor burada. Olmaz. O rastgele çıkıyor bazı yerlerde.
Random, o random çıkıyor, boş ver sen onları.
Aa! Aa, daha diyorum onu. Of!
Ya hayır ya.
Yes!
<laughs>
Ne yapıyor? Ne yapıyor?
Bu da var, bu da var, bu da var.
Arkadaşlar arabada gidelim.
Başarım geldi. Hayır.
Ay, her yere koyuyorum.
Göktuğ. Aa, Axolotl!
Minik gezici.
Aa, bu kadar güzel çıldırıyordum ama bana bu kardeş attı.
Bunun adı artık minik gezici.
Teşekkürler diyorum.
Şuraya topraklar koyalım.
Eksi 67.
Yusuf ben de yaşadım böyle.
Minik geziciyi koyalım şuraya.
Hayır, hayır.
<laughs> Bu da bir elmas arkadaş.
Arkadaşlar gelin be.
Hayır, bir demir o.
Geliyorum geliyorum, bekle bekle bekle. Bir dakika.
Bu da oturak.
Ben de bulayım ya. Şey fark ettim ben. Benim Bezar var.
Al işte. Aa kapatırım.
Niye kırdın şimdi onu? Aklıma geldi. <laughs> İyi tamam.
Arkadaşlar şu yatağa tıklayayım da ölürsem doğarım.
Sen var ya adamın dibi. <laughs> Çok iyi. Arkadaşlar size bir şey diyeceğim.
Arkadaşlar başka ne yapıları yapabiliriz buraya?
Abi Creeper'ım var. Yok.
Şu büyüklüğüne bakar mısınız şunu?
Var var. Ben öleceğim galiba.
Şunu devam ettireceğim ben.
Kendimi öldüreceğim ya.
Elması kırmadın mı sen?
Hayır kırmadım.
Bunun için ne kadar harcadım arkadaşlar sizce? Yorumlara yazın. Şimdi yazın.
Dur dur benim geldiğim mağarada beyaz creeper var mıydı?
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Yeşil var. Beyaz creeper mı? Hayır biraz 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 hayır biraz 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 Tamam.
Tamam söylüyorum. Bunun tam tamına 5 4,5 saatte yaptım arkadaşlar.
Abi cidden mi?
Bunu 4,5 saatimi harcadım bunun için.
Ne oldu? Sesi kaldı. Ne öldürdü seni?
Şunun içinde o 5 dakikamı harcadım şu küçük
Abi ya. Ben bulacağım orayı da.
O Diamond'ın arkasında hemen ben vardım.
gezici. Vah.
Oğlum baktım ben etrafına göremedim ki.
Şu kale için şey harcadım.
Abi inanmıyorum ya.
Arkasında falan Diamond hatta kırıyordu en son gelebilirdim.
Şu bu ve bu bir de bu içinde
Kırdı Diamond. Adam
Aa, ne buldum?
bir 20 dakikamı harcadım trambolin.
Yes. LCD televizyon açtım arkadaşlar.
Ama arkadaşlar size daha garip bir şey göstereceğim.
LCD televizyondan izliyorum şimdi.
Şunu bırakalım. Başka ne gereksiz burada? Piston şimdi lazım değil.
Oğlum buradaymış portal, yukarı yapmış.
Büyü basmak.
<laughs> Bize özel yapmış ya. Abi ben mahsur kaldım Nether'da. Beni kurtarsanıza.
Arkadaş.
Geliyorum geliyorum. Çok sağ olun.
Örsümüzü şuraya koyacağız.
Toprak gördüm. Ben de sonunda açıklık gördüm. Sonunda.
Tamam.
Bastion mı?
Şunu bırakalım.
Ciddi misin?
Bir dakika ne? Bastion mi vardı orada?
Yusuf, uçura Bastion mı?
Abi bir tane buldum da bayağı uzağa gittim ben. Acaba hangi Bastion'dan bahsediyorsun? Uzağa değil ama senin... Evet.
Yanımızda mı?
Bir telefon.
Şimdi
Abi dışarıda.
arkadaşlar yağmurlu yapacağım havayı.
Peki adamlar
Hava durumu.
Abi az önce öldüm sandım lan. Oo.
Ay.
Yusuf burada. Oğlum ben de Bastion'dayım.
Ya.
Ne yapıyorsun orada? Sen
Arkadaşlar. Şimdi şok olacaksınız şimdi.
Hey gidi günler be. Hey gidi günler be.
Dünyanın diğer tarafına uçtum.
Hey.
Simones ne yapıyorsun?
Böyle bu kadar uçabiliyoruz arkadaşlar.
Simones?
Böyle bu kadar uçabiliyor.
Ben kötü bir durumdaydım.
Bir de havada şunu yaparsak.
Kaçtım şu anda. Ne tarafa doğru biliyorum da oraya gidemiyorum şu an.
Fortress hemen Ve yolu var. Kum yolu.
Arkadaşlar eskiden şurada acayip kocaman
Sen neredesin?
Kum yolundayım.
oldu diyordum. Video çekecektim.
Hayır. Ne yaptın oğlum spawner'ı?
Vazgeçtim. Şöyle uzattım buralara kadar.
Doğduğu gibi direkt elmas geldi.
Su var diye
Ben
Gel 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 gel
yapmamıştım.
gel.
gel.
Hem minik gezici hala devam mı ediyor?
Arkandayım.
Şunu devre dışı.
Tuzak. Zank.
Nereden devre dışı?
Olabilir. Lan dur dur dur.
Devre dışı, devre dışı, devre dışı.
Lan ne oluyor?
Burada. Çabuk.
Minik geziciyi şimdi birazdan çalıştıracağım.
Hayır. Kaç. Dur. Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Minik gezici çalış. Dın dın dın.
Cidden arkadaşlar öyle pat diye girilir mi arkadan? İnsan bir Yusuf buraya gel der. Bir şey der.
Vay.
Ben hayır. Başlattım. Oh! TNT nasıl fırladı? <laughs>
Simonis çık dışarı. Gel. Arkamızda arkamızda TNT. Bir dakika.
Ama arkadaşlar bunu
Kaçıyorum biliyorum ben. Bu hareket yapıyor.
Oy sık sık.
yaratıcıda yaptım. Hayatta kalmada yapsaydım 4,5 saatimi harcamıştı.
Ben Hayır.
Şimdi kaç... Dur, orada bir şey var. Bu bölgede videoyu durdurun arkadaşlar. Oradan bana da atabilirsin.
Aşağı aşağı gördüm.
Ben burada tam burada videoyu durduracağım. Orada neler olduğuna bakmam gerekiyor.
Çok iyi abi. Yapabilir.
Hey!
Öldürüyor.
Doritos'un üçgen şekli, yoğun baharatı ve efsane çıtırtısıyla gerçek seni ortaya
Eskiden arkadaşlar burası benim ev yapma bölgemdi. Ev falan yapıyordum.
Yukarıda mı aşağıda mı?
Artık hiç gerek yok.
Bir dakika, TNT almamız lazım.
Abi abi abi. Gel Simonis.
Arkadaşlar çok garip bir şeydi.
Oy oy. Oo. Hayır ölmem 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 ölmem.
Ah.
Çok kötü oldu. Dur dur hemen geliyorum hemen geliyorum. Beni kaçıyor ya böyle.
Abi TNT var orada. TNT var, TNT var.
Kaçınca dedim.
Duyuyorum ben şu an.
Abi ben doğdum envantere direkt böyle dört kat elmas geldi.
Burada burada. Gel.
Nerede?
Gel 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 burada.
Ya. Beni bırakın artık.
Of, portala gidiyor çabuk. Diyeceğim oku var. Şey de var.
Arkadaşlar şurada deneyeyim. Orada sistem var ya.
Abi
Adam spawner'la yol yapıyor ya. Ender incisi eksiği var büyük ihtimal ya.
Ya adam burada trade yapıyor zaten.
Tamam işte diyorum ya.
Fıçınını fıçınını fıçınını.
Arkasındayım ben.
Oo, reis hoş geldin.
Merhaba merhaba.
Oy, bir tane kırdım şuradan.
Ben VS karşıyım ya.
Balçık.
Tamam gel Bedrock'tan ev yapalım.
Arkadaşlar bay bay.
Olur.